Nezir 9 17-12-2022. Yağmurun yağışı, Hakk'ın kapısına kelamı kodlayış ve bütüne hizmet ediş, maya oluşla muhik kapıları kelamla dilleyişle ve hakikiyeti tahditsizleştirişle ilgilidir. Bütün köklerimize dünya planetine iniyoruz. Çok mutluyuz ki sizinleyiz. Leke sürülmeyecek bir yaşam kapınız kodlandı. Burada bütüne hizmetçilik yapılıyor. Turkan kapılarından çok öte bir kapıyız biz buraya. Alıp götüreceklerimiz için buradayız. Heyetlerin tahditsiz olarak kodlanışları gerçekleşecek ve yaşam kayıtlamaları yapılacak burada. Uzak planetlerin toprağa toplum olup inebilmeleri için büyük kötülükleri önlememiz şarttır. Elin Allah eli oldukça, yarınlar kodlandıkça, yağmur yağdıkça ve yaşam kaleme kelam oldukça bizler burada olacağız. Çok mutluyuz ki size eskinin en eskisinden söz edeceğiz. Bütüne hizmetçilik yapılacak yine burada bugün ve mukaddes kitaplar mutlak kurullarıyla kodlama yapacaklar. Tanrı dili diri olanları halik kılar. Tanrı dili diri olanları kodlar ve tohumlar. Mahrekte kelam olanlar mahrek olarak maşrappalarını kayda alır ve lokomotif olanları kodlarlar. İlahi güç hepimizin kültüdür. Bunu iyi anlayın. Eğer kültünüz yoksa kelamınız yoktur. Eğer yağmur yağmıyorsa şavkınız yoktur. İslam olan ilim Allah'ın kelamı ise, Allah'ın tınısı kelamda kalem ise ve yağmur mukaddes kitabı kodlayacak dirilikle dinlenip tahditleri kodlardan ayrı tutuyorsa ayrılık biter. Basınç dediğiniz bir hal vardır planette. Her şey basınç altındadır. Basınçla dirilik kodlanır, basınçla şarkılar kodlanır, basınçla kayıtlar yapılır. Netice şudur: basınç olduğu sürece has tını kelama indirilemez. Çünkü o basınçla herkes kendi yolunu kodlar, varlığı kayıtlar da hakkın kapısını bulamaz. İyi anlayın ki planet lokomotif bir ilimle kayda girdi ve bu ilim mutlak tınıyı kodlayacak yoğunluktadır. Şafk dediğiniz hal vardır ve bu hal milimetrik bir kervana kayıtlı olarak tınıyı kodlar.
Vah ilmim vah vah vah. Nerede ne varsa ilim olur akar da hakkın kapısına has olmayan bunu anlayamaz ki. Canlarım, sevgiyle hepinizi kucaklıyoruz. Çok huzur bulduk burada. Sirayet dediğiniz halle kodlanış var ve hepinizin ilmi var. Vakti geldiğinde kollar kayıtlara inecek ve hepiniz kucaklanacaksınız. Bastığınız yeri iyi bilin, yarınları hak edin, lokomotif bir ilmin kelam olduğunu anlayın ve tohumları kayda alın. Hataları affedin. Affolun. Hatayı affetmeyen affolmaz, bunu anlayın. Çorba pişti. Afiyetler olsun.